İşlemler bittiğine göre Mirsat'ı ne zaman alacaksınız?
Ay yarın inşallah.
Çocuk hep sizde kalacak öyle mi?
E tabii ya. Çok heyecanlıyım Muhalle abla ya. Baba olmak çok güzel bir duyguymuş.
Yılmaz'ım da tadacak inşallah babalığı.
Ay şunun şurasında ne kaldı Muhalle abla? Düğün yakında. E sonra da toruna gelir sıra. Değil mi Yılmaz?
Aslı, seneye isterim torunumu kucağıma.
Önce bir evlenelim de.
Düğün hazırlıkları ne alemde? Varsa bir ihtiyaç biz de yardım edelim.
Sağ ol kızım.
Aman Sema sen de ya. Yılmaz'ın geçen seferden bir sürü çeyizi hazırdır. Değil mi Muhalle abla? Filiz için hazırlamıştım bir sürü şey. Oh.
Yarın Mirsat gelecek. Daha hiçbir hazırlığımız da yok. Biz gidelim Ali.
Gidelim Sema.
Ben de sizinle çıkıp biraz dolaşayım.
Bu saatten sonra mı? Bütün gün dışarıdaydın zaten. Bak dikişlerini de kanattın. Evde dinlen birazcık Yılmaz.
Biraz yürüyüp gelirim, merak etmeyin.
Hadi
İyi geceler.
İyi geceler.
Ömer, karar verdin mi kumaşları ne yapacağına?
Hı.
Aklında bir şey yok mu?
Tekstilde kullandığımız modellerden seçeriz diyorum. Bilmiyorum. Belki de sadece kadın kıyafetleri dikmeliyiz. Ya da başka bir şey. Ne yapsak bilmiyorum.
Ama bak bir an önce karar ver. Sezonu kaçırmamak lazım biliyorsun.
Yaz sezonuna gireceğiz zaten ama neyle? Bir karar versem tarzı belirlemek kolay.
Handan Elif'i uyutuyor. Biz içelim çaylarımızı yoksa bayatlayacak vallahi.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Aa, ne güzel şeyler çizmişsin öyle Filiz. Vallahi bebeğin şanslı. Anne stilist olunca daha doğmadan kıyafetleri hazır olacak. Ne şekerler. Hepsi çok güzel.
Teşekkür ederim.
Filiz bakayım ben de şunlara bir. Tamam işte. Ya ben bir saattir boşuna kafa patlatıyorum. Filiz, ben bunları alıyorum. Birkaç yere göstermek istiyorum.
İşine yarayacaksa tabii ki olur.
Çok güzel bunlar. Bu çizimlere kimse hayır diyemez. Filiz Hanım, kumaşları ne yapacağımız belli oldu. Hamileyle bebek kıyafetleri. Bebek kıyafetleri burada var. Bir de hamileler lazım.
Tamam. O zaman ben de birkaç tane hamile kıyafeti çizerim.
Çok sevinirim. Sabah hemen bu çizimleri göstereceğim. Beğenilirse çok iyi olur.
Biz de atölyede dikeriz.
Tamam işte. <laughs> Keyfim yerine geldi.
Kusura bakma Yılmaz. Ağzımdan kaçıverdi.
Boş ver Ali, sorun değil.
Şu çeneni tutmayı bir öğrenemedin gitti Ali.
Ya ne yapayım Sema? Oldu bir kere.
Tamam çocuklar, uzatmayın. Hadi size iyi geceler.
Nereye Yılmaz?
Herhalde eve dönerim.
Hadi iyi geceler Yılmaz.
İyi geceler.
İyi geceler. Sema. Baksana Yılmaz eve döneceğim diyor, ters tarafa gidiyor.
Nereye gittiğinden sana ne Ali? İnsanların işine burnunu sokmayı bırak artık.
Filiz?
Yılmaz?
Müsaitsen görüşebilir miyiz? Sana söyleyeceklerim var.
Görüşmesek daha iyi olmaz mı Yılmaz?
Ya önemli olmasa gel der miyim? Bırak hiçbir şey düşünme, bekliyorum seni.
Tamam, geliyorum. Neredesin?
Sana doğru geliyorum. Bahçe kapısında bekle, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Filiz.
Yılmaz. Nefes nefese kalmışsın. Hani yormayacaktın kendini?
Boş ver şimdi onu. Hayatımızı mahvetmeyelim Filiz. Çok hatalar yaptık. İkimiz de suçluyuz. Hep seni düşündüm. Sen de beni düşündün biliyorum. Her şeyinle seviyorum seni, tüm hatalarınla.
Keşke bunları daha önce duysaydım.
İşte şimdi söylüyorum. Bak şimdi buradayız. Bu kalp atıyorsa sen varsın diye atıyor. Hamileymişsin, umurumda değil. Senin olan benimdir, ben ikinizi de istiyorum.
Senin olmasa da mı?
Ben yatıyorum kızım, iyi geceler.
İyi geceler. Bebek kıyafetleri çok iyi fikir Ömer'cim. Bu işi kesin başaracaksın. Zaten sen istersen yaparsın.
Her şey umduğum gibi gelişirse ilk işimiz evlenmek, <laughs> evimize taşınmak. Hadi uykusuz kalma artık.
Tamam aşkım, iyi geceler.
Tatlı rüyalar.
Aslı? Aslı? Aslı neyin var? Neden eşyalarını topluyorsun?
Evime gitmeye karar verdim. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Ama burada mutluydun, bir ailem oldu diyordun. Neden birdenbire gitmeye karar verdin?
Hiç evimi özledim.
Aslı, hiç beceremiyorsun gizlemeyi. Yoksa Yılmaz mı üzdü seni?
Şimdi anlatamam Feride. Hemen gitmem lazım. Yılmaz'la karşılaşırsam çok kötü olacağım. Lütfen ağladığımı Yılmaz'a söyleme.
Tamam.
Hoşça kal.
Mutlaka birlikte olacağız Filiz, göreceksin.
Bu çok güzel bir hayal.
Evet. Ne diyorsam hepsini yapacağım. Söz veriyorum.
Yılmaz, düzelmişsin. Çok sevindim.
Daha iyiyim, sağ olun.
Beni kızıma kavuşturdun. Bu yaptığını hiç unutmayacağım. Vaktiyle değerini bilemedik. Ön yargılı davrandık. Utanıyorum şimdi. Geç de olsa geçmişte olanlar için özürümü kabul et.
Artık geçmiş değil bugün önemli Handan Hanım. Ben de bunu yeni anladım. Hadi sen de uyu artık. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gördüğüm doğru değil mi? O da seni seviyor.
Seviyor. Hem de o kadar çok seviyor ki. Oğlumuzu bilmediği halde beni böyle kabul ediyor anne.
Daha ne istiyorsun kızım? Ne bekliyorsun? Bu adam o çocuğu 1000 kere hak etti. Neden hala saklıyorsun?
Bu mutluluk bana yeter. Aslı ameliyat olsun. İyileşsin. Sonra ne yapacağımızı düşüneceğiz.
Yani dönecek mi sana? Dualarım kabul oldu demek. Artık üzülmeyeceksin, ağlamayacaksın. Canım kızım benim.
Ne haber Feride?
Ben iyiyim de... Yılmaz. Aslı eşyalarını toplayıp gitti.
Gitti mi? Nereye?
Evine.
Gecenin bu saatinde mi? E bana söylemedi böyle bir şeyi.
Yapma Yılmaz. Şimdi arama. Yalnız kalmak istediği için gitti.
Nesi var? Sağlığıyla ilgili bir sorun değil inşallah.
Sanmıyorum. Başka bir derdi vardı ama anlatmak istemedi.
Gidip bakacağım, merak ettim.
Yılmaz. Yalnız kalmak istiyor. Yarın gidip konuşursun. Hem sakinleşmiş olur biraz.
Peki tamam. Sabah konuşuruz.